Ben Hafize Çatıroğlu.
Ben Neriman Çatıroğlu.
Rize'nin İkizdere ilçesine bağlı olan Anzer Ballıköy'de ikamet etmekteyim. Öncesinde markette çalışıyordum. Hayvancılığa adım atmak istiyordum ama birikintim olmadığından dolayı bir türlü adım atamıyordum. Rize Orman İşletme Müdürlüğü'nün ORKÖY adı altında süt sığırcılığına destek verdiğini öğrendim. Ben de buna müracaat ettim ve müracaatım onaylandı. 30.000 TL kredi verdiler. Bunun 6.000 TL'si hibe, 24.000 lirasını geri ödeyeceğiz faizsiz bir şekilde. Ama bir daha 2 yıl sonra ödemeye başlayacağız. Bunu 5 seneye bölüyorlar. Ha, bu bizi zorlamıyor. Bizim için çok iyi oldu.
Sayın Cumhurbaşkanımıza ve devlet büyüklerimize ve Orman İşletmeciliği Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu imkanı verdikleri için, bu desteği verdikleri için. Zaten hayvancılıkla uğraşıyordum ve bu desteği aldım. Daha da memnun oldum. Çünkü hayvancılığı geliştirdim. Biraz daha iyi inek almak şansım oldu. Süt verimi daha iyi. O yüzden memnunuz. Buzağılarımız da sağlıklı, hayvanlarımız da sağlıklı. Anzer Yaylası'nda yaygın çok olduğu için bundan yararlanıyoruz. Yağ minci üretimimiz güzel, satışımız da güzel. Herkese teşekkür ediyoruz. Devlet büyüklerimize, orman müdürlerine, Cumhurbaşkanımıza tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Herkese de tavsiye ediyoruz.